Evet arkadaşlar, Akbank'a geldik. Tosla para yatırmaya geldik Tosla kartımıza. Bakalım para kesiyor mu? Görelim. 50 lira yatıracağız. Google Play kodları veriyoruz arkadaşlar. Seriye başladık. 19 Mayıs diye. Ne diyor? Para yükleme diyoruz arkadaşlar. Bakın. Para yükleme. Evet. Hemen yüklüyoruz. 50 lirayı şak diye yüklüyoruz. Evet. Gördünüz mü? Yükledik. Onaylıyorum diyoruz. 50 lira diyor işlem özetiniz. İşlem ücreti yok. Özellikle onu söylemek istiyorum. Onaylıyorum. Evet. Makbuz yazdır diyeyim. Aslında yazdırmayın arkadaşlar. Ben size göstermek için yazdırıyorum. Normalde yazdırmam. Yazık günah. İsraf. Evet. Kart iade ediyoruz arkadaşlar. Kartımızı alıyoruz. Tosla IBAN'ı da size göstereceğim arkadaşlar. Tosla IBAN. İşte Tosla'ya bankadan nasıl para atabilirsiniz? Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs arkadaşlar. Bu arada belirtmek istiyorum. Açıklamalarda diğer kanaldan da Google Play kodu verilecek. Onu da söyleyeyim. Gidip hemen üye olun. Hemen sabitledim yorumlar kısmına. Diğer kanala da gelirseniz Google Play kodu vermeye devam edeceğiz. Kıskananlar çatlasın diyorum efendim. Ödeye geldim. Google Play'e geldim. Miktar ürün 25 liralık bir adet. Evet, öde abi. Öde abi. <laughs> Güzel, nice. Ödeme tamamlandı. Google Play kodu 25 TL Tosla'dan, güle güle kullan. Tamam. Pinimiz de geldi. Bak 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 bak. Bak bak. Oyun yarışma işlem karşılığı 3.75 de iade etti bana ya. Bunu ben seviyorum ya. Haco.
Bakın bu Kahramanmaraş Zonguldak 3 VEY ile başlıyor ya, o. Serial numara Google Play kodu değildir arkadaşlar. Alana hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi sakın kaçırdım diye üzülmeyin. Nereden alır kanalı var yeni açtığımız. Bu tarz bütün videoları oradan bulabilirsiniz. Oraya yükleyeceğiz. Tamamen orası kart videolarının olduğu yer ve kart videolarının dışında Google Play kodu ve oyunların olduğu yer olacak. Aşağıya sabitledim. Şöyle büyütelim ekranı. Şöyle mesajı da büyütelim. Göremezsiniz belki arkadaşlar. KZ ile başlıyor. Dediğim gibi kaçırdım diye üzülmeyin. Hemen aşağıya linkini bıraktım. O kanala üye olursanız çok yakında 1000 aboneye ulaşınca başlayacağız oradan da fazla fazla vermeye. Seri videolarımız devam edecek. Bizi takipte kalın. Hayırlı bayramlar. 19 Mayıs'ımız kutlu olsun. Evet arkadaşlar, Tosla IBAN'ı gösteriyorum. Şimdi diyelim ki bu arada bunlar neymiş? Arkadaşlık istekleri gönderiyorlar. Onayla, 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 onayla diyorum hepsini arkadaşlar. Merak etmeyin, bana genel istekleri hepsini gönderebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini onaylıyorum. O konuda bir sıkıntı yok. Sıkıntı olmadığı için hepsini onaylıyorum. Ondan sonra da takibe başlayabiliriz birbirimize. Şimdi Tosla'ya geldik. Bakalım, bakalım. Bu arada arkadaşı davet et bölümünden gelince buradaki kodu yapıştırıp siz de para kazanabiliyorsunuz. Onun dışında Tosla'dan para kazanılabiliyor mu bilmiyorum. Harcaya bölüşe beni bazıları davet ediyor. Fakat şey olarak ben pek oraya giremiyorum, öyle söyleyeyim. Boşuna beni davet etmeyin. Şimdi ben buraya geldim abi. Tosla'ya geldim. Öde bölümü var. Gönder bölümü var. İste bölümü var. Peki ben buraya para nasıl yatıracağım? Para yükle para çek bölümüne geldim. Para yükle para çekten geleceğiz. Şimdi burada banka hesabımdan yükle, Akbank ATM'sinden kartsız yatır, ortak ATM'den kartlı yatır, banka kartımdan yükle, Akbank hesabım var. Banka hesabımdan yükle dediğiniz zaman arkadaşlar Tosla hesap bilgileri, Tosla IBAN bu.
Buradan Akbanklıysan galiba para almıyor. Aköde diyor. IBAN kopyala deyip bu şekilde IBAN'a para gönderebiliyorsunuz. 1250 aylık sınır var diye düşünüyorum. Doğrulama yapılmadığı zaman. Onu da göstermek istedim arkadaşlar. Google Play kodunu da alana hayırlı uğurlu olsun. Buradan gördüğünüz gibi para çekme PTT'den nasıl yapılır? İşte Toşbank ödül kazanımı 3.75, Google Play 25 liralık bakiye alımı 9.47'de. Hepsini aldınız. Güle güle kullansın alan arkadaş. Kendinize iyi bakın. Devamı gelecek. Nereden alınır kanalına aşağıya link vereceğim. Üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.